Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün karnabahar yaptım. Çok güzel olmuş. Tarifine geçelim. Karnabaharı yıkadım, haşlayacağım. Suyum kaynıyor. Tuz ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Karnabahar ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Haşlansın karnabaharı. Karnabaharımı haşladım. İki tane yumurta çırptım. Biraz tuz attım içine. Şimdi kızartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi böyle hazırlayacağım şimdi. Yemeğimiz hazır. Yanında salata da yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.